23-24 Ağustos Hamster Kombat günlük combo kartlar göreviyle yine birlikteyiz. Bugünkü combo kartlarımız ikisi Spacious kısmında, biri Markets kısmında. Spacious kısmında bir yeni kart var arkadaşlar. Öncelikle onu alalım. Şöyle Speaking on a TV Show yazıyor. İlk bunu alalım. Şu şekilde arkadaşlar. İlk combo kartımızı açıyoruz. İlk combo kartımız Negotiations with Partner, yani ortaklarla müzakereler demek. İlk combo kartımızı şu şekilde açıyoruz. İkinci combo kartımız Sleeping Hamster. Böyle biraz aşağılardaydı. İkinci combo kartımız bu. Son combo kartımız arkadaşlar. Şöyle Markets kısmına giriyoruz. Buradan arkadaşlar Margin Trading X50 vardı. Çarpı 50. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar son combo kartımız bu.